Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişinin duygu dünyasında neler oluyor ona bakacağız. Ee, tabii ki de videonun enerjisine dahil olmak için beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, ben böyle üç deste halinde hazırladım. Siz videoyu duraklatıp önce aklınızdaki kişiye, sonra da bu destelerden bir tanesine odaklanabilirsiniz. Dilerseniz üç destenin üçünü de e, dinleyip kendinize uyumlu olanları alabilirsiniz. Ben hemen birinci destemle, yani bunu seçenler için başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişinin duygu dünyasında neler oluyor? Ee, öncelikle burada bir e, mesafe koyma durumu olabilir. Yani aranızdaki kişiyle aranızda mesafeler olabilir. Şu an konuşmuyor olabilirsiniz. Ara vermiş olabilirsiniz. Ya da aklınızdaki kişi şu anda e, bir sessizlik içinde olabilir. E, ama şu an sizinle konuşmak istiyor aslında. İletişim kurmak istiyor. E, sizi merak ediyor. Sizinle ilgili bilgi almak istiyor. Belki şu an çevrenizde sizi soruyor dahi olabilir. E, şu an yoğun bir e, iletişim kurma isteği var çünkü burada. E, son yaşadığınız durumlarla alakalı biraz e, üzülüyor. Kendisini mutsuz hissediyor. Sıkıntılı hissediyor. E, aslında belki e, siz onu aydınlatıyormuşsunuz. E, onun belki güneşiymişsiniz ve şu anda e, sizinle konuşmadığı süre içerisinde e, kendisini çok huzursuz ve üzüntülü hissettiğini söyleyebilirim. Peki ikinciyi seçenler için, yani bunu seçenler için. Evet, aklınızdaki kişinin duygu dünyasında bir kafa karışıklığı var. Ee, yani nasıl desem burada, şu anda e, evet sizi düşünüyor ama belki e, çok yakın bir zamanda yaşadığınız e, olumsuz olaylardan dolayı bir etkilenmiş diyebilirim. Etkilenme yaşamış. E, kafası çok karışmış, ne yapacağını bilemiyor. Aslında sizinle ilgili de şey diyor, e, biz onunla çok uyumluyduk, birbirimizi dengeliyorduk, e, birbirimize huzur veriyorduk. Bir elmanın iki yarısı gibiydik. Yani ruh ikizimdi o benim. Çok uyumluydu bana diyor sizinle ilgili. Ama e, yani yoğun bir kafa karışıklığı var. Burada bir seçim arifesinde olabilir. Bazı şeylere karar vermek e, zorunda olduğunu hissediyor olabilir. E, ve açıkçası bu kafa karışıklığının şu an e, giderilmesi lazım. Eğer siz onun kafa karışıklığının nedenini biliyorsanız e, bununla ilgili siz de bir düşünüp e, onun karar vermesini kolaylaştırabilirsiniz. Evet, üçüncü destemle devam ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin duygu dünyasında neler oluyor?
Ee, evet, burada yanlış seçimler var. Yanlış seçimler yaptığını düşünüyor. Ee, yine aynı şekilde son zamanlarda yaşadığınız olayları göz önüne alın. Ve bununla alakalı e, hata yaptığını düşünüyor olabilir. Size adaletsiz davrandığını düşünüyor olabilir. E, ya da sizin e, ona karşı bir hata yaptığınızı düşünüyor olabilir. E, burada bazı konularda yanlış davrandığınızı düşünüyor olabilir. Ve bununla alakalı da e, yoğun bir öfke patlaması halinde. Şu an çok kızıyor. E, hani böyle e, içine kapanıp da e, gizli gizli e, sinir krizleri dahi geçiriyor olabilir. O kadar büyük yaşadığı bir olaydan bahsediyorum şu anda size. E, burada yanlış seçimler var ve e, açıkçası onu öfkelendirecek durumlar neler? Bunlara bakılmalı. E, ve e, açıkçası bu kişiyi biraz rahatlatmak ve e, huzurunun biraz yerine gelmesi için e, burada e, onun yaptığı seçimlerin yanlış olmadığı e, anlatılmalı belki de. Böyle söyleyebilirim. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar.